Abdominal aort anevrizması hızlı tanınmaz ve müdahale edilmezse hayatı tehdit eden bir durumdur. Aort vücutta yer alan en büyük damar olduğundan yırtılmış rüptür ya da patlamış bir aort anevrizması ciddi boyutta kanamalara yol açarak ölümcül komplikasyonlar oluşturabilir. Abdominal aort anevrizması halk arasında mide anevrizması ya da karın anevrizması olarak da bilinir. Anevrizmalar atardamar duvarlarındaki zayıflık sonucu bölgesel genişleme oluşması anlamına gelir. Atar damarların içindeki yüksek basınç ve yüksek kan miktarı kan damarlarının çapında genişlemeye ve ileri dönemde yırtılmaya neden olabilir. Abdominal aort anevrizması yani karında aort anevrizması vücutta bulunan en büyük arter olan aortun karında yerleşim gösteren kısmındaki genişleme ve balonlaşmayı tanımlar. Abdominal aort anevrizması gelişiminde rol oynayan başlıca etkenler şu şekilde sıralanabilir. Ateroskleroz, arterlerde sertleşme, yüksek kan basıncı düzeyi, damarsal hastalıklar, aortta yerleşim gösteren enfeksiyonlar, özellikle yüksek enerjili travmalar, tütün kullanımı. Abdominal aort anevrizmaları için zemin hazırlayıcı faktörler arasında yaş bulunur. Erkeklerde abdominal aort anevrizması görülme olasılığı kadınlara oranla daha yüksektir. Aile öyküsü, obezite ve yüksek kolesterol. Aort anevrizması risk faktörlerine sahip bireylerde kan basıncı düşürülmesi ve arterlerdeki hasarın şiddetinin ve ilerlemesinin azaltılması gibi önlemler alınması önemlidir.
Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.